Merhaba sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hayatımızda sıkça karşılaştığımız bir davranış biçiminin, şikayet etmenin, enerji alanımız ve genel ruhsal sağlığımız üzerindeki etkilerine derinlemesine bir bakış atacağız. Şikayet etmek, anlık bir tepki gibi görünse de uzun vadede çok daha büyük etkilere yol açabilir. Bu videoda şikayet etmenin fiziksel, zihinsel ve ruhsal düzeyde nasıl blokajlara neden olabileceğini, enerji alanımıza nasıl zarar verebileceğini ve bu olumsuz etkilerden nasıl kurtulabileceğimizi keşfedeceğiz. O zaman hazırsanız başlayalım. 1. Bölüm. Şikayet etmek ve enerji frekansları. Şikayet etmek, enerji alanımızı olumsuz yönde etkileyen düşük frekanslı titreşimler üretir. Her düşünce bir enerji formudur ve şikayet etmek, zihnimizi sürekli olarak olumsuz düşüncelerle doldurur. Bu da çevremizdeki insanlara, olaylara ve hatta kendimize karşı olumsuz bir titreşim yaratır. Negatif düşünceler, düşük enerji frekanslarında kalmamıza neden olur ve bu da yaşamımıza olumsuzlukları çekmemize yol açar. Çekim yasasına göre neyi düşünürsek onu hayatımıza çekeriz. Eğer sürekli şikayet eder ve negatif duygulara odaklanırsak, çevremizden de daha fazla olumsuz deneyim çekeriz. Bu, bir kısır döngüye yol açar. Daha fazla şikayet, daha fazla negatif deneyim, daha fazla şikayet ve bu şekilde kendimizi enerjik olarak zayıflamış bir hale sokarız. İkinci bölüm, zihinsel ve fiziksel stres. Şikayet etmek, zihnimizde bir stres kaynağı oluşturur. Sürekli olarak şikayet ettiğimizde, vücudumuzda stres hormonları olan kortizol seviyeleri artar. Yüksek kortizol seviyeleri uzun vadede bedensel sorunlara yol açabilir. Baş ağrıları, mide problemleri, kas gerginlikleri. Bunların hepsi şikayet etmekle ilgili vücudumuzun verdiği fizyolojik tepkiler olabilir. Bu fiziksel etkiler enerji alanımızda tıkanıklıklar yaratır. Vücuttaki bu tıkanıklıklar enerji akışını engeller ve enerji alanımızda bir bozulma meydana gelir. Bu da sadece ruhsal sağlığımızı değil, fiziksel sağlığımızı da olumsuz etkiler. Yani şikayet etmek sadece zihinsel değil, aynı zamanda bedensel bir yük de oluşturur. Üçüncü bölüm, aura ve enerji alanındaki kirlenme. Hepimizin etrafında bir aura vardır. Bu, vücudumuzun etrafındaki ince enerji alanıdır. Şikayet etmek bu enerjiyi kirletebilir. Negatif düşünceler ve duygular aurada birikmeye başlar ve bu da kişiyi ruhsal olarak zayıflatır.
Sürekli şikayet eden bir kişi, çevresindeki insanlarla da olumsuz etkileşimler yaşar. Çünkü bu negatif enerji etrafımıza yayılır. Ayrıca enerji alanımızdaki bu kirlenme, kendimizi enerjik olarak daha savunmasız hale getirmemize neden olur. Eğer enerji alanımız temiz değilse, dış dünyadan gelen olumsuzluklara karşı daha duyarlı hale geliriz. Ve bu da hayatımızda daha fazla olumsuzluk yaşama riskini artırır. 4. Bölüm. Şikayet etmenin zihinsel ve ruhsal tıkanıklıklara yol açması. Zihinsel düzeyde şikayet etmek bizi sürekli olarak olumsuz düşüncelere odaklanmaya yönlendirir. Bu durum zihinsel tıkanıklıklara yol açar. Şikayet etmek, çözüm aramaktan çok, sadece sorunları büyütmemize neden olur. Bu da yaratıcı düşünme yeteneğimizi engeller ve problem çözme becerimizi zayıflatır. Ruhsal düzeyde ise şikayet etmek manevi yolculuğumuzu engeller. İçsel huzur ve dengeyi bulma çabamızda şikayet etmek bu yolculuğu daha karmaşık hale getirir. Geçmişin olumsuzlukları ve sıkıntıları sürekli olarak yeniden gündeme gelir. Bu, ruhsal olarak bir tür blokaj yaratır ve kişinin içsel huzura ulaşması zorlaşır. Bu videoda şikayet etmenin enerji alanımız üzerindeki etkilerini ve bu olumsuz etkilerden nasıl kurtulabileceğimizi inceledik. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında şikayet etme ile ilgili deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.